Evet arkadaşlar, İstanbul'dan herkese merhaba. Bugün Eren'le buluşacağız. Darlik Chronicles ve gidip beraber tarihi bölgede bir şeyler yiyeceğiz, içeceğiz. Ee, hava ısınmaya başladı. Neyle gezeceğiz derseniz size göstereyim. Bugün bununlayız. Italjet. Bunun iki zamanlısı vardı ve benim açıkçası neredeyse bir rüyamdı buna sahip olmak ama o dönemde çok küçük bir kitle buna sahip olabildi. Dragster yüz seksene Gilera Runner motorlu iki zamanlı bir motosikletti. Bu uzun yıllar sonra dört zamanlı bir motor kullanılarak aynı kafada tasarlanmış. Öndeki maşa da bir egzantrik. Şöyle göstereyim size. Egzantrik ne demek? Değişik demek. Gördüğünüz gibi normal bir maşa değil, tek taraftan bağlı bir maşa var ve üstten e, itip çekerek kontrol ediliyor gidon. Dolayısıyla burası da bu şekilde enteresan. İsterseniz şimdi yola koyulalım. Bu skuterin en rahat kullanıldığı yerlerden bir tanesi tartışmasız şehir içi. Önümde bir tane P C X gidiyor. Ee, keza P C X ve N MAX de e, buna çok benziyor ince yapıları bakımından. Fakat tabi tasarım denince onlarda biraz da böyle hafif küçük balığımsı, balinamsı görüntü var. Bunda ise çok böyle yarış motoru kılıklı bir şey var, tasarım var. Dolayısıyla hani baktığınızda bu çok daha heyecan verici. En azından bir kafeye gittiğinizde. Yavrum benimle gidiyor. Ben de ona baka baka gidiyorum valla. O geçtiyse ben de geçerim. Hadi buradan geçecek mi bakalım. İyi gidiyor çocuk. Helal olsun. Ee, çok fazla kış motoru olduğunu söyleyemeyeceğim. Yani kışın biraz daha korunaklı bir şeye ihtiyacınız olabilir. Ama eğer çok açık yollara gitmeyecekseniz, yani otobanda vesairede kullanmayacaksınız kışın, şehir içindeyseniz, bunun koruması da şu aşağıda gördüğünüz gibi son derece yeterli. Evet, Pera Palas, Orient Express treninin efsanevi oteli Beyoğlu'nun. Evet, Atatürk Köprüsü üstündeyim. Bu sol taraf Süleymaniye, onun arkasındaki kule Beyazıt Kulesi. Bu da yeni metro köprüsü. Şu yukarıda gördüğünüz cami de Fatih Camisi. Ee, bin yedi yüz altmışlarda İstanbul'da olmuş olan, e, hatta küçük kıyamet olarak anılan büyük depremde yıkılmış. Bugünkü caminin yapım yılı bin yedi yüz altmış altı sanıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Burada da Super X-Max var. Gazladı gidiyor. Ayırdı. <laughs> Evet, bu da önümüzdeki de Bozdoğan kemeri. Bozdoğan kemeri adından da anlaşılabileceği gibi bir su kemeri. Haşim İşcan geçidi. Çocukluğumda babamın beni getirip bisiklet aldığı bisikletçilerle dolu bir alt geçit. Eskiden İstanbul'da, eskiden dediğim bin dokuz yüz seksen sonlarında, bin dokuz yüz doksanlarda İstanbul'da sadece Haşim İşcan'dan bisiklet alınırdı. Başka da bir yerden bisiklet alınmazdı. Biraz tarihine bakacak olursak İstanbul bin dokuz yüz ellilerden bu yana nüfus bir milyondan yaklaşık <laughs> yirmi milyona geldi. Dolayısıyla öncesinde sadece şehir bu tarafken ve karşıdaki Galata iken şimdi gördüğünüz gibi her taraf şehir. yirmi milyonu yaklaşık yüz kilometre ve kırk kilometrelik bir dikdörtgene sığdırmayı başardık. Seninki çalışıyor galiba, hiç ses çıkmıyor ama.
Evet, çalışıyor.
Harika.
Bu arada şey, ahır kapı oradan ahırlara mı açılıyormuş?
Ya ben de onu düşünüyordum. Galiba öyle bir şeyi var. Ee, bir tane çatladı kapı var.
Aha.
Ee, kapı çatlak olduğu için şeyi, kemeri çatladı kapı diyorlar.
Aha.
Şuradan içeri gireceğiz polisin oradan.
Tamam.
Işıktan devam et, devam et.
Polisin oradan dedin, gerçekten polis var orada.
Evet. İşte ışığı, o içeriği boşaltmaya çalışıyorlar. Ya o senin altındaki buna göre daha rahat. Bunun süspansiyonlar biraz kuru. Ya da selesi kuru yani, bilmiyorum.
E, selesi hakikaten şey, buna göre ince tabii.
Sert. Zaten sesimin ve <laughs> titreşimden de anlaşılıyordur.
Yani no, no, vibrato.
<laughs>
Ama bu, bu da burada titreşiyor. Yani şey,
E tabii canım. Bu, bu taşlar zor yani aslında.
Arnavut kaldırımı yapacak bir şey yok.
Evet.
Aynen. Arabaya da zor. Herkese zor. Ay ne güzelmiş buranın havası.
Evet.
Mavi beyaz.
Bak bu da Dede, Dede Efendi'nin şeyi. İsmail Dede Efendi konağı.
Sağ değil mi?
Sağ. Evet. E, yükseltmişler mi? Bir parça, bir parça yükseltmişler galiba.
Yok, yükselmemiş. Yok yok.
Ama öndeki bir parçası yüksek sanki, baksana. Arkadaki alçak ama.
İşte o yeni şey sanırım ama buradan mesela hani büyük yüksek arabalar ya da uzun arabalar geçemiyordu.
Yok, geçemez. Bu yaptıkları köprü, bu hat Avrasya'dan, daha doğrusu Marmaray'dan farklı olarak şeyi bağlayacak.
Aha.
Ee, Sirkeci ile Yedi Kule'yi bağlayacak birbirine.
Aha.
Eskiden buraları hep konuttu. Şimdi böyle eziyet.
Aha. Otel.
Otel. Otelden başka bir şey kalmadı.
Eminönü Belediyesi vardı tek başına. Buralar konut olduğu için ve insan yaşadığı için.
Aha.
Şimdi Eminönü Belediyesi kapandı biliyorsun. Artık Eminönü Belediyesi diye bir belediye yok. Fatih'le birleşti. Çünkü oturan kalmadı.
Ha. Ya bir kısmını Beyoğlu'na vermediler mi?
Hayır.
Ha, or ha şey anladım.
E, Fatih'le direkt birleşti.
Anladım. Buraya daha yakın diye.
Bak şu şuradaki kemerli şey nedir biliyor musun?
Sen bunu anlatmıştın sanki.
Şu
Hamam mıydı burası? Neydi?
değil değil. Ee, şeyin Bizans Sarayı'nın merdiven kulesi. Kamerayla yemek menülerini çekiyorum. <laughs>
Olur.
Bakın, ye, bakın yemek menüsü. Evet. Arapça Arapça. Şuraya giriyorum.
Tamam.
Şu arkama bırak istersen. Gel.
Olur.
Bak Moka satış rekorları kırmış. Yüksek yüksek kor yüksek korsa.
Ha bu şey kahveci.
Ha kahveci kahveci. Yük, <laughs> yüksek korsa. Bak şurada da ya, yabancı motorlar var abi. Ben bunları gelirken gördüm. Baksana. Ne plakalı bunlar?
Bak bu ölmez eskimez bir motor.
Romanya. Romanya plakalı motorlar.
Evet. Aman.
Bak bu lastikleri biz de kullanacağız. Metzeler Roadtec sıfır bir.
Ha evet, sıfır S almış.
Adam da uzun kilometreler yapacağım diye şeyle gelmiş.
Onunla zaten lastik tükenmez herhalde ya.
Bence de. Ya bari burayı komple kapatsınlar şeye.
Trafiğe.
Ya, araba trafiğine.
Mantıklı. Bence Kadıköy'de de aynısı geçerli. Abi oranın oturanının sadece açabildiği bariyerler, stickerlar vesaireler olmalı.
Evet.
Sadece oranın yerelinin erişebileceği sokaklar, caddeler olmalı.
Bence de.
Ee, ve her gelenin de her yere girmiyor olması lazım yani. Çünkü artık turistin ya da işte ne bileyim yayanın, işte trafiğin falan şey yapmadığı, kitlemediği, canından bezdirmediği bir şey yok.
Evet.
Yerleşim yok yani. Mesela biz gürültüden duramıyoruz. Ve hiçbiri de bizim orada oturan <laughs> şeylerin, e, sakinlerin arabalarından gelmiyor o gürültüler yani. Şimdi köfte mi yiyeceğiz, kuru fasulye mi yiyeceğiz?
Kuru fasulye mi? Nerede kuru fasulye varmış burada?
Sultanahmet'te kuru fasulyeci yok mu?
Sultanahmet'te kuru fasulyeci mi var?
Olmaz mı ya?
Bak şimdi ağzım sulandı.
<laughs> Evet.
Yap <laughs> Yapılacak iş mi bu? Evet Eren, ne diyorsun? Bayağı işgal altında.
Zemin müsait. <laughs>
<laughs> Zemin nereye müsait be? Hiçbir şey müsait değil.
Sol tarafındaki cami Mavi Cami diyorlar. Sultanahmet Camisi.
Blue Mosque.
Mavi Cami demelerinin sebebi söylüyorum. Camların mavi olup içeriye mavi ışık vermesi. Mekan mavi hissediliyor da ondan. Elektriğe tutulmayalım da.
Yok.
Sopayla. Ama sopa karbon.
Karbon elektrik taşıyan bir şey bu arada.
Yapma ya.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Ee, önünde de kuyruk var Eren'cim.
Evet, Asyalıları şaşırttın Sinan.
Köfte. Köfte. Köfte kuyruğu.
Ya demek ben Süleymaniye ile Mavi Camii'yi karıştırdım.
Süleymaniye, evet, Süleymaniye'deki şeycilerle, kuru fasulyecilerle buradaki köfteciyi karıştırmışsın.
Ama ya bütün büyük yapılar güzel tabii. Arada da buraları hep yürüyerek gezdiğimiz için ben tepeleri, <laughs> camileri, ooo.
Evet. İstanbul Yeditepe üzerine kurulmuştur deyince biliyorsun insanlar hemen saymaya başlıyor.
Ama nereden?
Çamlıca, Ça- Çamlıca, <laughs> orası değil.
<laughs> Yok orada değil. <laughs>
<laughs> Orası değil. Gel bak göstereyim sana. Dünyanın başlangıç noktasını. Bizans biliyorsun Doğu Roma İmparatorluğu. Şimdi tarih, çok tarihten bahsetmiyorum ama Doğu Roma İmparatorluğu da dünyanın en büyük imparatorluğu o dönemde.
Hı hı.
Dolayısıyla demişler ki dünya bizim için buradan başlıyor arkadaş. Şu şey var ya, bak şuradaki taş.
E mantıklı.
O da işte milestone dedikleri aslında büyük bir şey, e, anıt yapının bir parçası.
Hı hı.
Dolayısıyla dünya bizim için buradan başlıyor.
E şey işte, ben, keyfim ve kahyası gibi.
Ben keyfim ve kahyası, evet aynen öyle. Onun yanındaki de Osmanlı yapısı, su terası. Suyu en yukarı kadar çıkartıyorlar.
Aha.
Yüksek bir noktadan aşağı bırakarak bir basınç yaratıyorlar. O böylece bütün buradaki sisteme pompalanmış oluyor.
Şimdi bunun kapısını mı kemirmişler?
Kapısını kemirmişler. Her bir yerinden bir parça şey almışlar hatıra.
Hay Allah.
Oh.
Bugün de doyduk.
Bugün, <laughs> bugün de <laughs> kapı kemirerek bugün de doyduk. Burası da İshak Paşa Hamamı. Bak ne çok şey anlatıyorum sana. Ve geldik skuterlarımıza. Eren. Yani olaya ekskavatör bile girmiş.
<laughs> Sen hazırsın değil mi?
Biraz daha. Birazdan anlayacaksınız ekskavatör girmesi ne demek. Arabalar pişmiş. Ekskavatör girmiş. Şuradan, şuradan geçerim.
Bunları var.
Sağdan. Evet, halı, halı kilim travel iş başında. Şu sol taraf nasıl?
Sol tarafta V I P Mercedesler var.
Sağdan.
Otobüse çok yaklaşmayalım, sıcak üflüyor. Diyorum otobüs olmak da zor. İçeride bir sürü insan var. Beklentileri yönetiyorsun. Gidebiliyoruz, gidemiyoruz ve gidemiyoruz.
Evet.
Şimdi ben mesela keyfim ve kahyası anlaşabiliyoruz.
Gördüğün gibi. Aslında çok güzel o. Ben keyfin ve kahyası.
Evet, evet.
<laughs>
Gü- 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 güzel bir felsefe.
Evet.
Evet, zor. Gerçekten de. Orayı da kurtaramıyor herhalde.
Tamam. Şuna bir korna çal.
Dur bakayım. Oh. Çok şükür.
Eyvallah, sağ olasın. Vay, uzadın gittin arkadaş. Beni bekle.
<laughs> Özür.
Soldan dışarı çıkacağız.
Evet.
Vay arkadaş. Ateş böceği misin? Tırıt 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 tırıt. Allah, sağa döneceğiz. Dikkat et.
Gördüm gördüm. Şu arkadaş hamle yapınca biliyorum.
Sağ sağ. Sağa döneceğiz. Eren, sağa döneceğiz Eren. Heh.
Sağ mı? Sağ mı?
Sağa sağa.
Okey.
<laughs> Sağ diyorum diyorum. Biliyorum diyorsun.
Niye şey Karaköy'e gidecektik? <laughs> Aklım orada kaldı.
E, yukarıdan gidin.
Yes yes.
Yukarıdan gidelim dedin.
Yes yes tamam.
Bir dakika, yanıma gel, yanıma gel. Şurada trafik boşsa bir rol yapalım.
Yalnız acımam.
Bir, iki, üç. Vay be, üç yüzün gücü.
Söylemiştim.
Sarı şekerim. Vur kadehleri. Şu ışıkta bir rol yaparız ama.
Yani tabii pehlivan sonuçta.
<laughs>
<laughs> Yani bir bir ima şey yapmadan atasözü kullandım.
Tamam, burada. Evet.
<laughs> Ya arkayı biraz yanladım ama. <laughs>
Vay arkadaş. <laughs> Adama sağa diyorum. Tamam tamam deyip sola gidiyor. <laughs> Ulan. Ulan.
Oha, arabanın rengine bak. Allah affetsin demiş arkadaşımız.
Folyo bu.
Evet.
Bu güzel bak, mavi ne güzel. Takım elbise gibi.
Evet. Burası da neden tıkanıyor biliyor musun? İleride sağ Aksaray sapışı var.
Evet.
Normalde o sebepten tıkanıyor.
Köprüye çıktığımız.
Ee, sağ tarafa Aksaray'a dönünce şeye doğru gidiyorsun. Çapa'ya doğru gidiyorsun. O Çapa dönüşü yüzünden tıkanıyor.
Çapayı yıktılar mı?
Çapa'yı yıkmadılar. Yıkmaktan beter ettiler. <laughs> Hiç bak, hiç bakmıyorlar.
<laughs> Nasıl yani?
Kendi kendine yıkılmak üzere. Bütün şeyler çatlamış patlamış. Deprem güvenli değil bina.
Oh.
Ona rağmen hiç dokunmuyorlar. Yani İstanbul'un en büyük iki hastanesinden bir tanesi. Fakat hadi abicim hadi. Hadi.
Sağ kanala mı geçsek acaba?
Sola, sola, soldan gideceğiz. Sen benimle kal. Solda kal.
Yok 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 onu anladım. Şey diyorum. Şu herifleri atlamak için. kırk dört.
Abi sağa gir. Abicim sağa gireceksen sağa geçeceksin. Telefona bakmayı bırak. Bak şöyle, Türkiye'deki e, işleyen kurallardan bir tanesi, bir yere sapacaksan en son noktaya kadar yavaşlamadan gidip en son anda sapacaksın. En önemli trafik kurallarından bir tanesi. O öndeki <clears throat> N MAX miydi? Yok, başka bir şey. Şuradan geçerim ben. Vay arkadaş ne kaçtın be. O kadar hızlı gidersen bağlantı kopar. Geldim. Sağındayım. Buraya gelirken kullandığım Haşim İşcan alt geçidinden geçip ileride gördüğünüz gibi Bozdoğan kemerine geliyoruz. Bu bölümümüz burada sona eriyor. Tarihi Yarımada üzerinde gezdiğimiz. Ee, bir, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bizi takip etmeye devam edin. Karşıda da şehre karşı şeye geçen, saldırıya geçen gökdelenleri görüyoruz.
Winter is coming.
Evet.